Abi meraktan soruyorum. Zayıflıktan sonra penis boyutu... Ya Allah'ım yarabbim. Oğlum penis boyu zayıfladıktan sonra değişir tabii ki de. Kızlar yani bu şey bir konu bu. Yağ yağ azalıyor vücudundan. Eğer öyle bir derdin varsa zayıfla. Yani önemli çünkü. Doğru bir şey. Bunu önceden konuşmuştuk bir ara. Ayıp, ayıp değil bu. O ganalıya falan koymaz. <laughs> Tövbe tövbe. Askerlik yapın güzel. <laughs> Askerlik iyi. Çok fenaydı ya. Bir de o duş sıralarında bilhassa Ankara'da Etimesgut'ta iki dakika verdikleri <laughs> için o çok kötü bir dram ya. Herkesin ikişer dakikası var amına koyayım. Yani o çocukların heyecanını, o çabukluğunu, ön, ön hazırlıklarını falan bir görseniz adam daha koğuştan uyanmış dışarı koşarken başlıyor oynamaya yani hani neler neler ya.
Duş alacak diye.
Tabii duş alacak, gidecek orada iki tek atacak hemen çıkacak, iki dakikası var. O bilekler hep o, o kalflar malflar böyle oluyordu amına koyayım milletin. Sıkmaktan geldi. <laughs> Adam...
Demek ki senin kalflar...
<laughs> Oğlum bu kalfları nasıl yaptık? <laughs> Ay iğrenç mevzular. Abi koloni yap. Tamam kardeşim, çiftleşmeye başlarım yarın ben bir kraliçe karıncayla yaparım sana koloni. Gel. Ne ne yapıyorsun lan? Ne gördün orada? Amerika'da oğlum Steam sauna üst üste yapıyordum otuz dakika. Böyle dışında da hem havuz vardı. Bu, bu arada bahsettiğim spor salonu ha. O Steam'in son anında çıktığın zaman başım dönüyordu, bayılıyordun, suya düşüyordun direkt zaten. Çok güzel oldu. Bir de inanılmaz kilo veriyordun. Bir de orada tabii kız erkek karışıktı.
Sikseler girmem var ya kız erkek karışık sauna.
Niye lan?
Yok abim.
Oğlum niye lan?
<laughs>
Neden?
Orada bıngıl bıngıl sallanacağım amına koyayım.
Yok oğlum, çıplak değil kimse. Herkesin altı bağlı, üstler açık.
Abi sen bıngıl bıngıl deyince ne anladın? Adam göbeğinden bahsediyor.
Evet abi ben köpeğimden bahsettim. Sen neyden bahsettin? <laughs> Kafa gitti Tuğkan abi.
Ya Allah kahretmesin. <laughs>
Of of.
Hay Allah'ım ya.
<chuckles> Herkesin altı bağlı diyor ya bir de.
Gözünde canlanmak zorunda mıydı ya?
<laughs> Ne bileyim lan, aklımda öyle canlandı bir an. Kalp kırdın Tuğkan demiş biri. Olur, ben genelde kalp kırıyorum ya. İnsanların gözünde genelde kalp kıran bir insanım. En azından onların kırılacak bir kalbi kalmış. Bizdekini kaybedeli çok oldu. Kurumuş boğazım gelmiyorlar ağzı.
Peki sende şey var mıydı abi? Çok merak ediyorum.
Ne var mıydı?
Bu konuda hayatım boyunca beni hep ezdiler.
Ne o?
Okulda tuvaletini yapamama büyük abdest.
Ben ben patır patır sıçıyordum abi hiç. Her daim sıçtım.
Harbi mi ya?
Her daim sıçtım abi. Ben o, o ben o götle kavgaya girmem abi. Yani bütün gün acı çekeceğime ha ilkokulu hatırlamıyorum.
İlkokulda da.
İlkokulda sıçıyor muydum onu bilemem ama e, hani hafızamın yettiği kadar düşündüğümde hep önlemimi alır.
Ee, biraz evet doğayı katletmiş olabilirim. İki kat mutlaka tuvalet kağıdını, götlüğümü yaparım. O gerçi hiçbir zaman tutmaz arkadaşlar. <laughs> Oturduktan sonra bir bakarsın yarısı içeride yüzüyor böyle.
Bir dakika, ne oturması kardeşim? Sizde oturaklı tuvalet mi var?
Evet.
Abi okula...
Hayır.
Sen liseyi nerede okudun?
Çırağan'da okudum amına koyayım. Bizim okulda klozet vardı. <laughs> Ne yapayım yani, Allah Allah. Ben bir okulda on sene okudum zaten. Bunlar da. Abi bardak mı küçük, elim mi büyük? <laughs> Hayır lan, bardak küçük. <laughs> Adam kilitlenmiş ekranda onu şey... Lan bu kupa normal kupa mı? Eli mi büyük amına koyayım? <laughs> yirmi dakika düşünmüştüm. Gözlük ne alaka abi? Hop al kurtulduk. Artık öyle bir derdin yok hayatta. Türkiye'nin en büyük milfi. Evet inanıyorum. Türkiye'nin en büyük milfiyim. Ne kodumunun. Ne olur aç kapıyı, sıkışmam lazım.
Osuruğunu blurlayamazsın. O senkronizasyon asla tutmaz.
<laughs> Çünkü oğlum bak dikkatli düşün. Öksürüğü verdiğinde aslında kontrol ettiğin sandığın o götün öksürüğün debisiyle birlikte delayleniyor. Yani sen tutuyorum sanıyorsun ama öksürük bağımsız bir güç orada. Aşağı direkt vuruyor, anladın mı? Yani öksürük de olarak önce çıkıyor. Onu çift öksürük yapman lazım. Ya da üçlü combo yapacaksın ya.
Abi.
<laughs> Yapacaksın. Ganalı sünnet olmuş mu? Ona sor. <laughs> Bana ne soruyorsun? Sanki gördüm de yorumlayacağım. Vallahi kafası ayrıydı falan, ne diyeyim yani. Git sor, bana ne soruyorsun? Ganalı sen sünnetli misin? <laughs> Niye böyle bir şey soruyoruz oğlum adama? Bize ne ya? Oldum abi, beş kişi girdiler. <laughs> Tövbe yarabbim. sekiz saat sürdü ameliyat. <laughs> Lan benim burnum yamulmuş. Kral hoş geldin. Eyvallah, boş yapma eyvallah kardeşim. Siktir lan buradan yarram başı. Abi.